Merhaba kardeşlerim, kendi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bu kahraman hakkında konuşmak istiyorum. Bu Kürt kahraman hakkında konuşmak istiyorum. Gerçekten Avrupa'dan güzel bir davranış yaptı ve Kürtleri bir daha gururlandırdı arkadaşlar.
Eger ez bimirim, li ser axekê do, xilya reş nebêje, sergulên so.
Bugün bu genç hakkında konuşmak istiyorum. Bu genç gerçekten çoğu gencimize örnek bir davranış gösterdi. Arkadaşlar, Avrupa'da polise yardım ettikten sonra Avusturya Viyana gazetelerin tarafından kahraman Suriyeli diye ilan edildi. Gelin size anlatayım bu genç arkadaşımız ne yaptı. üç tane Afganlı arkadaşlar on üç yaşındaki kıza tecavüz ettikten sonra kızı öldürüyorlar. Ve on gün boyunca polisler tarafından aranıyor aranıyor bulunamıyor arkadaşlar. Bu genç arkadaşımız polise yardım ediyor bu üç tane katilin tutuklanması için. Bu üç tane katil polisler tarafından tutuklanıyor. Ve Avrupa ve Viyana'daki gazeteler böyle haberler manşet atıyor. Suriyeli kahraman, Suriyeli kahraman polisimize yardımcı oldu diye. Arkadaşlar, bu genç arkadaşımız Profil gazetesi onun yanına gidiyor. Onun yanına gittikten sonra bu fotoğrafını da çekiyor. Onunla birlikte röportaj yapıyor. Bu genç kardeşimiz gerçekten tüm Kürtlere, Kürt gençlerine örnek bir davranış gösteriyor. Böyle bir cevap veriyor gazeteye. Ben Suriyeli değilim. Ben Kürdüm, Rojavalıyım. Tam tamına böyle bir cevap veriyor. Hatta yazıyı da bura- buraya koyabilirim. Arkadaşlar, ben bu haberi gördüğüm zaman gerçekten çok mutlu oldum. Tüm Kürtlerimiz, Avrupa'da yaşayan Kürtlerimiz bunu yapması gerekiyor. Çok sayıda, çok yerde bunu fark ediyorum, okuyorum. Gerçekten bir daha üzülüyorum. Bakıyorum bizim gençlerimiz Rojavalı ya da Başurlu ya da Bakürlü ya da Rojalatlı gençlerimiz bir başarı elde etmiş. Utanmadan bazı kişiler iğrenç bir şekilde kalkıp çıkıyor, çıkıyor diyor ki ben İranlıyım ya da kalkıp çıkıyor diyor ki ben Suriyeliyim ya da ben Türk'üm. Bu bir Kürdün yapabileceği en büyük hatadır. Arkadaşlar, senelerce, senelerce bizi işgal edenler bizi zindanlara atmış, bizim dedelerimizi, atalarımızı öldürmüş, senelerce bizi, bizi kimliksiz bırakmış, dilimizi senelerce yasak etmiş. Biz Avrupa'da elde ettiğimiz başarıyı niye Türkiye'ye hediye ediyoruz? Niye Suriye'ye hediye ediyoruz? Niye İran'a hediye ediyoruz? Niye Irak'a hediye ediyoruz? Bu ülkeler bizlere ne verdi? Kürt gençlerine rica ediyorum. Avrupa'da yaşayan gençlerimizden rica ediyorum. Bir başarı elde ettiğiniz zaman bu başarınızı kesinlikle İran'a, Irak'a, Türkiye'ye, Suriye'ye hediye etmeyin. Bir güzel bir şey yaptığınız zaman, okullarda birinci olduğunuz zaman, işinizde birinci olduğunuz zaman, Avrupa'da güzel bir davranış yaparak insanlara yardımcı olduğunuz zaman bu başarınızı, bu yaptığınız güzel şeyi Kürt halkına, Kürdistan'a, Rojava'ya, Bakur'a, Başur'a, hangi parçanın evladıysan oraya hediye et. Suriye'ye hediye etme, Irak'a hediye etme, Türkiye'ye hediye etme. Çünkü bunlar işgaldan, ölümden, kandan, e, Dilimizi yasaklamaktan başka bir şey vermediler bizlere. Başka bir şey vermediler. Topraklarımızı kurutmak için, insanlarımızı zindanlara atmak için ellerinden çıkan her şeyi yaptılar. Başarınızı sizlere ölümden başka bir şey vermeyen ülkelere armağan etmeyin, hediye etmeyin. Bu videom bu kadardı. Videom hoşunuza gittiyse böyle videolar daha çok gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve tabii ki güzel yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bibinum xeyr xaşi. Hayrana çaveva, bxatireva.